Selam dostlar, ben Rashal. Çektik Thresh'imizi bugün de. Karşımızda Morgana ve Jhin var. Ghost ve Heal girmişler. Morgana late'de çok sıkıntı olacak ama bizim için sorun yok. Morgana'nın kendi üzerine aldığında A D C'sini, A D C'sinin üzerine attığında kendi üzerine oynayarak outplay edebiliriz.
You are on the mirrored side.
Bakalım hemen şöyle oyun başlasın ve lane'imize koşup görelim.
The lanes are Welcome to Wild Rift.
Rakipte Viego var. Bizim T P'lerde fokusumuz Viego'da olacak. Reset aldırmamak olması lazım. Ve çalıya doğrudan koşup her zamanki taktiğimizde çalıdan spell ya da kill toplamaya çalışacağız. En kötü spell alıyoruz zaten biliyorsunuz. Ne yapıyor bu? Gel bakayım sen şöyle. Hop güzel. Flash'ını aldık. Şuradan totemimizi alsın A D C'miz. otuz gold'unu aldı. Erken seviyede flash'ını verdi. Bu da bizim işimize gelecek. Morgana range'den hiç çıkamayacak. Bu sefer agresif yapamayacaklar. Ben bunları buradan kovalarım bu arada. Yani o wave, wave'i kaçıracaklar.
Torment comes in so many
Bırakalım diyecektim. Ne yapıyor onlar? Jungle darlıyorlar. Biz burayı toplarız bu arada. Viego'nun canı da yok. Ne, ne oluyor burada? Düz vuruşta şöyle bir ignite'i koydum. Heal'lar da yok. Heal da çalışmadı. First Blood'da Caitlyn'de kaldı. Çok çok daha iyi oldu. Morgana'nın flash'ı yok. Morgana üzerine oynayacağım. Tamam, midlerin de flash'ı yok. O onu kesti.
Double kill.
Jhin ne yapıyor orada? Akali devam et.
Slain.
Flash'layacağım bunu direkt. Hook'u Nora'ya şöyle attım. Nora da bu arada rankı yeni geldi. Bunu hemen söyleyelim. O kule, kule iti bizim işimize yaramadı ya.
Ally slain.
O kule iti A D C'm öldü ama olsun, iki kill aldı en azından. Ne yapıyorsun kanka? Şöyle tutabilirsem. Yok. Tutamadık. Buradan çıkmamız lazım. Burası bizim sonumuz olacak maalesef. Eğer devam edersek. Hecarim zorlama kanka bence. Temponu kaybetmeden hızlıca red side'ını dön. Oradan da yere saldır. Tam zamanında çıktık ha.
Flesh is a prison.
Tam zamanında kaçtık oradan. Şu an A D C'min farmı önde. Jhin ölme, öl, ölse de ölmese de şu an farmımız önde. Bize önemli olan farm şu an. K D'nin önemi yok. Biz orada First Blood üzerine bir de Morgana'yı çektik. Rakip jungle'da düşürdük. Bot lane olarak daha yapılacak bir şey yok orada. Buradan girebilirim buna bu arada. İkisini birden. Morgana güzel kurtardı. Ölür müyüz burada? Yok. Güzel. Ölümüne stun. O C C'den çıkamıyorsunuz. Ve buraya da W'sunu çekti.
Wind Zone has spawned in middle lane.
Böyle bir şurayı totemleyelim bakalım. Buna buradan gireceğim bu arada. Olmadı. Range'im yetişmeyecek gibi gösterip oynayacaktım da. Bizim kötülüğümüz oldu. O da güzel şansımız çıktı. Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Adam Morgana oynuyor zaten sadece. Skill'leri spamlasa yetiyor.
Poor lost.
Caitlyn güzel kurtardı orada kendini.
Bakalım bakalım burada Hecarim'in bize artık destek gelmesi lazım. Biz adamın oyununu kurtardık çünkü. Keser mi? Ah be cana bak. Hecarim topladı orayı ya. Onda sıkıntı yok. O orayı toplar büyük ihtimalle. Güzel. Morgana'yı da keserdi ama ultiyi yanlış attı. Aslında ultiyi Morgana'nın üzerine vurup sadece hasarını yedirebilseydi yine. Pasifini al, şey, e, Morgana pasifi için. O skill pasifi için onu atsa çok daha iyiydi aslında. İkisini de keserdi. Olsun Word. Ben de base alayım burada. Boş beklemeye gerek yok. A P direncine gideceğim buradan. Morgana ve Nora'yı bizi çok rahatsız edecek gibi duruyor. Bizim T F'lerde fokusumuz ilk Viego sonra Jhin olması lazım. Viego zaten düştü. Viego toplayamadığı sürece bizim için sadece Jhin fokusla oyun bitirebiliriz. Morgana ve Nora ikilisi sadece dikkat etmemiz gereken iki A P. O A P'ler tanklara genelde çok sıkıntı yaratan A P'ler. Ben buraya oynarım devam ederse. Ama Hecarim base alıyor. Öyle bir sadece stun atacağım. Gel bir de böyle çekeyim seni. Hop. Flash'ini aldık. Güzel word. Hecarim geç de olsa geliyor. Burada kanka öyle bir dive yok. Önce push almamız lazım. Morgana W'su gitsin. Minyon hasar yemesin. İçeriye flashleriz bu arada. Böyle bir flash deneyeceğim şuradan. Hop öne geldi. Al, çektim ikisini de. Gel gel gel. Kestik bunu. Yılı da yok. Jhin güzel flash attı. Kule hepimize tek attı kule. Kule A D C'yi de bana da bir vurdu. Oo bizimkiler batırdı. Tufan bez getir. Tufan bez getir. Böyle ayakkabımızı önerelim. Ayakkabı bitti zaten. Hemen alayım oradan gideyim. Akali çünkü bot push'u itmeye kalkıştı. Jhin'i görünce de yarıcan Jhin'e girmek istemedi. A D C mid'i itecek. Bu, bu durumda e, Akali'nin bir tane saçmala, saçmaladığı hareket bizim yedi yüz sekiz yüz gold kaybettirdi bize gördüğünüz gibi. A D C'mizi çekelim. Umarım kedinin sesi de gelmiyordur. Arka tarafta kedim kızgınlığa girdi. Apartmandaki kediyle karşılıklı bağırışmaları tam dibimde. Umarım yayına buraya yansımıyordur. Videoya yansımıyordur. Evet, şuraların artık vision'ını alalım yavaş yavaş. Oradan Viego gelirse haberimiz olsun. Lane'den gank atmadığı sürece bizim için bir sıkıntı yok. Arkada oynayacağım biraz daha. Alan almak önemli olan şey. Thresh'te alan aldığınız sürece oynarsınız. Bunu tuttum bu arada. Gel gel gel. Kendi üzerine attı. Bu öldü. Arkaya flash de atamaz. İkinci ultimi yiyecek. Şöyle dodge'ladık. Güzel.
Böyle güzelinden orada ufak bir dodge attık ve yetti o Jhin'in patlama skilline. Hasarını yemedik. Morgana'nın ultisi de boşa gitti. Kendi üzerini koruyunca en başta video başında bahsettiğim gibi buna dive bizi öldürtür bu arada. Çıkartacağım o plate al çıkalım direkt. Hop güzel dodge. Reset alıp da oradan ejder'e gideceğim. Viego zaten farmda geride.
On my way.
Burayı rahat oynamamız lazım. Roket kemer de bitti.
On my way.
Kanka koşmanız lazım artık. Mavi almışsın. Gromp'la uğraşmak yerine ona girmen lazım bak. Mavi alsın A D C. Şimdi benim burada Jhin tarafını coverlamam lazım. Viego bu üstten gelebilir. Şöyle bir fener atalım.
Turret is under attack.
Ne olur ne olmaz. Orayı coverladık. Viego burada. Tutacağım bunu. Bir daha tuttum. Gel Ignite'da koydum. Kesmemiz lazım. O ultiyi bile atamaması lazımdı burada ama.
You have slain an enemy.
O ultiyi bile atıp A D C'nin canını azaltamaması lazım. Yok, burası lose duruyor. Kötü kokuyor.
Middle turret is under attack.
Şöyle oyun yapmayı deniyorum ama tutabilirsek.
Ally slain.
Oo, bizim için çok kötü geçiyor burası. Bizimkiler oynarsa hook'um döndüğünde ya da flash E bakabilirim buraya da bizimkilerin oynamasını bekliyorum. Şimdi skill'leri duruyor. Sadece ultileri yok. Oyna kanka önümde. En azından şöyle çekelim, ultiyi vurdum. Kesmen lazım kanka. Onu da yediremedi. Burası kötü oldu. Bizi çok bekliyorlar. Sadece biz hareket yap, bir can bırakacağız. Onlar vuracak kafasıyla oyun oynuyorlar. Sadece bekliyorlar. Başka bir şey yaptıkları yok şu an.
Enemy slain.
Boş bekleyerek oyun kazan kazanılabileceğini düşünüyorlar.
Top turret is under attack.
Ben onlardan hamle bekliyorum orada. Çünkü skill canıma skill atıp orada onlara e, rakibin skill'lerini counterlamam lazım.
Middle turret is under attack.
Adam benden bekliyor sadece her şeyi. Ben bir can bırakacağım da girecek. Değişik bir oyun. A D C'mi coverlayıp oyunu kazandıracağım. Başka çaremiz gözükmüyor şu an dostlar. Burayı seri push aldıracağım. Sonra buradan mid'e doğru yürümemiz lazım.
Enemy slain.
Çok güzel bir karaktersin kankam sen. Buraya devam mı etsek?
Enemy slain.
Mid'i zaten kestiler. Buraya fener atalım.
Turret destroyed.
Her şeylerini atlar da şuna vurayım. Güzel yakmayı ölmedi. Hmm, düşünüyorum düşünüyorum. Buradan satış koyacaklar gibi geliyor bana bu arada. Bir anlık satış koymalarını bitiririm buraya diyecektim. Güzel oldu bu. Gel gel gel. Ignite'ı da koydum. Kestik bunu. Efsun'u da yok da onu yemen kötü oldu. Ölür müsün? Yok. Güzel. Morgana W'su saniyede bir dönmese. Güzel. O onu kesti. Bozmamız da işe yaradı. Akali hadi.
Have slain an enemy.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Ya skill'i çok geç attı tutturana kadar o kill bizde kaldı. Kuleye zaten üç iki yedir yedirmiştik. Şöyle gold'umuzu alıp base'imizi atalım direkt.
Tamam, trap'imiz bitti. Trap'ten sonra A P direncini fullleyelim direkt.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Alameti verdik. O kötü oldu. Ya, sabahtan beri boşta duruyor aslında. Gidip alabilirdi takım ama. Vayne'e de gank atmadılar sanırım. Tamam, çocuk topside'da A D C oynuyor ama şu an öndeyken ona gank atmaları lazımdı.
Turret lost.
Buradan flash'ı koydum. Gel gel gel. O burası my bad. Öldüm sanırım ben. Bunu yemezsem
You have been slain.
kötü oldu bizim için. Tamam güzel toplar bizimkiler. Morgana'yı keser oradan. Peşine de Jhin'e koşar.
Slain.
Jhin'i de keser büyük ihtimalle. Bir sağ sol yap stun atacak. Neyse kesti sanırım.
Middle turret is under attack.
E'si döndü. Kesti kesti.
Enemy slain.
Güzel. Neyse word. Öldük ama karşılığında kulemiz de alındı. Akali orada zaten red'i bekliyordu sanırım bizim Akali'miz. Nora'yla bir de bu kadar rahat vuramaması lazım. Tamam, bizim kule açıldı artık.
Enemy turret destroyed.
Bizim yavaş yavaş mid'e gitmemiz lazım. Viego altta. Vayne'e dive deniyor. İyi ki aralarında anlaşma olmadı.
Enemy slain.
Garen de keser üstüne.
Double kill.
Güzel.
Killing spree.
Ben bunu oynarım ama Akali'ye hiç güven alamadım. Şu adamı çıkartayım şuradan en iyisi. Gel kanka sen. Rahat bir pozisyonda oyna. Böyle totemimizi atalım, önden görüş olsun. Burası kısır döngüye girecek oyun. Biz burada ayrık yakalayıp bir kesmemiz lazım. Objektif öncesinde. Onun dışında kısır döngüye girecek. Burada oyun en sıkıcı kısmına gelmiş bulunmaktayız.
Elemental Dragon is spawning soon.
Bizim şu an oyunu bu durumda olmasının sebebi bizim öyle de o hem jungle'ı hem de support'u düşürmemiz orada bize çok şey kazandırdı.
Group up.
Oyunda takımın büyük hatası o burada totem var sanırım. Ya oyunda takım büyük çok büyük hatalar da yapsalar. Kötü rota- rotasyon, kötü oyunculuk. Yine de oyunu şu an bizi ayakta tutan şey öyle de yaptığımız şeyler. Buraya direkt gireceğim bu arada. O Viego'yu koruyacak. Ben de buraya atacağım. Viego ultiyle ge- geçti. Güzel. A D'm de kaldı. Ben öldüm ama buranın hepsini tek tek toplamaları lazım. Onu keser herhalde.
Slain.
Güzel.
Killing spree. Enemy slain.
Böyle çok daha hızlı tekleyebilirdi gibi geldi sanki bana ya. Caitlyn burada mid'i açacak. Burası bizim için word olacak. Orada kaybetmezler T F'yi zaten. Mid de açılacak.
Killing spree.
Çılgın Pele'miz öl ölmedi. O kötü oldu. Nora'da orada olsa güzeldi ama biz de bir tek kill benden alabilirler.
Enemy turret destroyed.
Ben de support'um zaten. Orayı kazandığım sürece benim ölmemin hiçbir anlamı yok. Asist, kill bizim için önemli değil. Bunlar orayı, orayı kazan, kazandırmak da bizim amacımız. Yapacağımızı da yaptık. Tüm skill'leri topladık.
Şimdi Hyro'yu gördüm. Hyro'yu devam ettireceğim bu arada oraya. Gel kanka devam edelim. Gel gel gel. Gel güven bana. Ben bunu buradan tutarım Hyro. Ama base atıyorum. Hyro seninle olmayacak. Gel buraya. E, flash'ini aldık yine. Kanka adama girmeden şu sisini açmasam mı keşke. Sadece sis açıp bekliyor içinde. İtemin bitse yirmi gold. Aslında base alabilirim ama ne olacağı hiç belli değil. Bakalım bakalım. Pele çok güzel boyut atlattı bize Pele. Nash var. Botta iki kişi var.
Attack this champion.
Ben buraya base'leyeceğim ya, burası bize kötü kokuyor. Orayı zorlamamalar lazım.
Shut down. Rampage.
Böyle bir Amarant'a gidelim. Öldürdüler burada kendilerini. Maçı bitirmiş. Jin'i tuttum bu arada. Gel buraya. Akali üzerine skill'im varken kanka girsen kazanırdık burayı. Sustur beni zorladı. Bir daha tutacağım. Nora'dan çıkalım. Bir de Jhin var üstünde. Şöyle gidecek misin? Yok. Akali nereye dolanıyorsun kanka?
Spree.
Güzel. Jhin'i kestik burada. Nora'yı ben tutacağım burada. Onu da keselim. Bit bitmesi lazım buradan maçın.
Middle turret is under attack.
Nash var. Nash'i alıp bitirmemiz lazım buradan. Şu mid'i tutabileceğiz mi bakalım. Üçünü birden itersem. Hop şöyle.
Attack Baron.
Güzel. Samsun plakamız hayırlı olsun midimize.
Attack Baron.
Kanka red'i bırakıp komple koşman lazım Nash'e. Viego hayatta, Morgana hayatta. Reset alıp gelecekler bak ona göre. Seni beklersen biz de geç kalacağız. Başlasın bizimkiler. Hecarim zaten koşa koşa gelir. dört nala koşuyor adam. dört nala koşarak gelir. Benim burada Morgana ve Viego'nun görüşünü almam lazım. Morgana'yı gördük zaten. Viego bu tarafta mısın kanka sen? Nerede gördüm ben seni? Böyle Fener'le şuraya da bir bakalım. Edelim. Direkt üzerine oynayacağım ya. Bir şey yapamaz. Tutacağım tutacağım. Gel gel gel. Kestik. Knight'ta koydum. Güzel. Devam burası.
Team has slain Baron Nashor.
Başka bir boyuta gönderildik. Devam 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 devam. Boş ver Morgana'yı gel. Tutacağım bunu. Güzel duvara vurdu. Hukum dönüyor. Nora'yı göreceğim. Nora'yı göreceğim. Nora'yı gör. Gel. Gel gel gel. Kaçacağı yere. Eyle çekeceğim. Kes bunu. Güzel. Maçı burada bitirmemiz lazım.
Attack enemy middle lane.
Kim hayatta şu an? Garen'le Jhin. Jhin zaten ne yaptığını bilmiyor. Sıkıntı yok. Sadece vuruyor. Garen'i kesersek diyecektim. Base'e kadar kovaladı. Burada farm ve wave de gelmedi. Yok base almayacağım ya. Vazgeçtim. Base hata olur burada.
O midde agresif yaparsa Thresh'i vururum kafasına da şöyle bir atayım. Bu kaçtı. Viego da burada. Gelirse içeceğim, şöyle kalkan vereyim arkasına. Ultiyi de şöyle vurayım ki gelemesin. İyice slow yesin. Hop. Viego'yu korudular. Gideceğim şöyle. Ben de flash atacağım, çıkacağım ki buradan stun'ı yemeyeyim. Bizimkiler buraya toplansa yavaş yavaş keseriz burayı da. Ben arada çok kötü yerde kaldım gibi.
Attack the dragon.
Ejder var. Şöyle Jhin'i tutacağım. Şöyle bizimkilere doğru ittim ama öldüm sanırım burada. Jhin'in kritiğini yiyeceğiz.
Been slain.
Asiller çalıştı.
Attack on the dragon. Way. On my way.
Adam mid itmeye gitti burada. Adam mid itmeye gitti Akali. Helal olsun Akali.
Enemy slain. Enemy slain. Double kill.
Cümleyi kuramadık da sinirden.
Triple kill. Killing spree.
Cümleyi kuramadık. Yapacak bir şey yok. İyi, en azından
Your team has slain the dragon.
topladılar. Ona da şükür. Maçı buradan bitirmeleri lazım. Bir, bir tane Viego hayatta. Adam zaten farmı da yok. Dive'la kanka orayı. Çok kötü bir gameplay'di. İyi skill tutturdu en azından.
Enemy turret destroyed.
Kesmesi lazım. E'sini tutturdu orada. Haritadan gördüğümüz kadarıyla.
Dominating. Enemy turret destroyed.
Morgana Nora doğacak derken oyun bitti. Sevgili dostlar, bu maçlık da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Maçta o kadar zorlayarak nasıl zorla maç kazandırdığımızı göstermek istediğim bir maçtı. Hazır kayıtta varken atmak istedim. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Do not disturb the crime scene until I return.